Evet, ehemmiyetine binaen bu noktayı çok iyi anlayacaksınız. Anlamak mecburiyetindeyiz. Ehemmiyetine binaen tekrar ediyorum. Bir takım sıfatlar vardır ki onlar Cenab-ı Hakk'a mahsus, onun hakkı. Biz onlara el süremeyiz, müdahale edemeyiz. Kendimize mal edemeyiz. Edersek şirke sapmış oluruz. İşte onlardan birisi de hakimiyettir. Hakimiyet kanun koyma yetkisi. O bizim hakkımız, bizim selahiyetimiz dahilinde. Nasıl ki Cenab-ı Hakk'ın rezzak sıfatı vardır, rızık verme sıfatı. Rızık verme sıfatı hepinize sorayım, kimin hakkıdır? Allah'tan başka rızık veren olabilir mi? Olamaz. Bütün dünya insanları toplansalar şu adamın rızkını biz vereceğiz deseler mümkün değil. Diriltme ve öldürme sıfatları da yine Allah'a ait. Olamaz. Her şeyi en ince noktalarına kadar bilme, görme kime aittir? Allah'a aittir. Ezeliyet ve ebediyet sıfatları kime mahsustur? Allah'a aittir. Bir kimse ortaya çıksa da dese ki bu insanların rızkını ben vereceğim. Yahut hiç olmazsa bunların içerisinde şu ismi alan kişinin rızkını ben vereceğim derse ne olmuş olur? Allah'a mahsus olan, Allah'ın hakkı olan bir sıfatta kendisinin hissesi olduğunu, kendisinin ortak olduğunu iddia etmiş olur ki işte bu şirktir, putperestliktir. Putperestlik dendiği zaman illa da taşı, ağacı, şunu veya bunu önüne dikip de onun önünde secde etmekten ibaret değil. Allah'ın hakkı olan o da şirk. Neden? Çünkü ibadet yapma, secde etme ancak Allah'a mahsus. Allah'a aittir. Übudiyet meselesi ancak Allah'a yapılır. Bir kimseye ibadet ederseniz, önünde secde ederseniz ne yapmış oldunuz? Allah'a mahsus olan sıfatta başkalarını ortak etmiş oldunuz. Diğer sıfatları da öyle. Hakimiyet sıfatı da o. Kanun koyma yetkisini Cenab-ı Hak kuluna vermemiş. Vermemiş, vermemiş. Kimin itiraz etme hakkı vardır? Kendi bu boşluğu doldurmuş mu? Elbette doldurmuş, fazlasıyla doldurmuş. Sizin getirdiğiniz kanunlar, yaptığınız anayasalar acaba bunun kâbine vasıl olabilir mi? 10 senede bir anayasa değiştireceksiniz, öyle mi beyinsizler? Bu millet yazboz tahtası mıdır? Yaptığınız 61 anayasasını, ilan ettiğiniz günü bayram diye ilan ettiniz.
Törenler düzenlediniz. Kaç sene sürdü? O yaptığınız, yaptırdığınız anayasa kaç sene o milleti huzur içerisinde idare edebildi? Buna cevap veremezsiniz. Hemen arkasından bazı maddelerini tatil etmeye başladınız. Bazı maddelerini değiştirmeye başladınız. 72'de bir hükümet darbesi yaptınız. Hükümete bir muhtıra verdiniz, çekil dediniz. Geldiniz, getirdiniz iş başına bir takım kişileri. Onların eliyle bir takım maddelerini de tatil ettiniz. Artık anayasa düzeldi. Güzel bir anayasa yaptık. Kaç sene sürdü? 72, 80, söyleyin. 8 sene sürdü. Ha, bütün kabahat anayasanınmış. Neymiş anayasa? Bol gelmiş. Yeniden yapacaksınız. O da ya dar gelir de pantolon arkası patlar gibi patlarsa ne olacak? Bunu hiç düşünmüyor musunuz? Bu millet sizin yazboz tahtanız değildir. Bir gün gelir bu milletin canına tak der. O zaman sizin ne anayasanız ne de baba yasanız sizi kurtaramaz. Kaçacak, gizlenecek delik ararsınız. Bu milletin diniyle, imanıyla, anayasasıyla, kanunuyla, şeriatıyla uğraşmayın. Islam adına, millet adına şu kürsüden kendilerine sesleniyorum. Akıllarını başlarına alsınlar. Yoksa idam sehpalarında kendilerini bulur. Ve bu gidiş o noktaya gidiştir. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ın. Müslümanlar artık haklarını arıyorlar, esaretten kurtulmak istiyorlar. Küfür ve kafir devletinden bıkmışlardır. Esaret zinciri altında yaşamaktan bıkmışlardır. Binaenaleyh esaret zincirini kırıp Kur'an'ın anayasası olan bir devlete sahip olma yoluna girmişler. Sadece sizler değilsiniz. Bütün dünya Müslümanları. Bütün dünya Müslümanları bugün hareket halinde. Afganistan dağlarında savaşmanın, mücadelenin altında yatan mana budur. Hedefi gayesi budur.
İran-Irak cephesinde yapılan savaşın hedefi budur. Kur'an'ı hakim kılmak. Beyler, kardeşlerim darılmayın bak. Dost acı konuşur. Şayet içinizde bu noktada bir hastalık varsa, bir iman zaafı varsa onu tedavi edeceksiniz. Ne ile? Kur'an'ın verdiği reçeteyle. Kur'an'ın verdiği tedavi usulüyle içinizde şayet bir hastalık, bir nifak hastalığı, bir zaaf varsa onu tedavi edeceksiniz. Bakınız, dünyada iki türlü devlet var. İki türlü devlet. Bir, İslam devleti, bir kafir devleti. O devlet şekilleri ne olursa olsun. Sayıları çoktur ama iki noktada toplayabiliriz. Birisi İslam devleti, biri küfür ve kafir devleti. Ölçü ne? Ölçü anayasa. Bir devletin şeklini, şemalini gösteren nedir? Anayasa. O devletin anayasasıdır. O devletin ne mal olduğunu anlamak için anayasasını okuyacaksınız. Eğer bir devletin anayasası Allah'ın son kitabı Kur'an-ı Azimüşşan ise işte o devlet İslam devleti. Şayet Kur'an değil de insan yapısı kanunlar ise ne diyeceksiniz o devlete söyleyin? Kafir. Bak suç işlediniz. Bu suç değil, bu hakkı haykırmanın ta kendisidir. Kamacı ne söylemiş? Demiş ki hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. O küfür anayasasına dayanan kanunların himayesinde bulunan kişiler ne yapıyorlar, ne yapmışlar? Vay sen hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ın dedin öyle mi? Büyük bir cinayet işledin, büyük bir suç işledin. Senin için 24 sene hapis cezası istiyorum diyor. İşte memleketinizin manzarası bu kadar. Kur'an'ın ruhuna, metnine uygun olan bir söz söylemiş kardeşimiz. Ne demiş? Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Ya Allah'ın değil de kimin? Senin gibi beyinsizin mi? Kendini bilmez. İşte bunu tebliğ edeceğiz. Göndereceksiniz onlara. Teybin, bandın tespit ettiği bu sözleri göndereceksiniz ona. Tebliğ. Ve günümüzün tebliğ mevzu budur.
Başka ne demiş? Demiş ki Hürriyet Gazetesi'nin, Hürriyet Gazetesi de yeni mal bulmuş mığırıbı gibi öyle allandıra ballandıra yatıyor. Neymiş? Demiş ki şeriat gelmese memleket düzelmez. Yalan mı bu?
Doğru.
Allah rızası için söyleyin ya. Müslüman olarak söyleyin. Yalan mı bu? Vay! Sana 24 sene hapis cezası. Ne büyük suç işlemiş, kaç tane adam öldürmüş, yol kesmiş, para kaçırmış, zina etmiş. Ya Rabbi ne günlere kaldık ya Rabbi. Ya Rabbi ne günlere kaldık ya Rabbi. Bu nesil, bu nasıl Müslümanlık? İşte bunlar münafıkların ta kendileridir. Münafıkın başka türlüsü olmaz kardeşler. Kur'an anayasadır demek suç. Hem ne kadar suç? Bir adam öldürmüşçesine suç. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Demek suç. Bu mevzuda bu kadar. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Demek nedir? Hak. Hakkın ta kendisidir. Bunu söyleyeceksiniz. Hepimiz söyleyeceğiz. Ne diyor İslam'ın peygamberi Hazreti Muhammed? Kulil hakka velev kâne mürre. Acı da olsa hakkı söyle. Söyleyeceğiz.